Herkese merhaba. Az önce izlediğiniz o güzel görüntüleri bu ampul yapıyor arkadaşlar. Disco led ampul diye adlandırılıyor. Kına gecelerinde, düğünlerde, sünnetlerde, özel gecelerinizde işte bir köşede yanıyor, bir efekt katıyor, gecenize bir süs veriyor. Ben bunu incelemek istedim. Nasıl çalıştığını, nasıl bir yapıda olduğunu görmek istedim. Şöyle kutusunu açalım. Evet, şöyle dursun bu. Şimdi arkadaşlar ampulümüz bu şekilde. Bu. Şurada döner bir sistem var. Ampulü elektrik verdiğimizde şu kafa dönüyor. Şu anda göstermek istemiyorum çünkü ışık patlaması oluyor. Pek bir şey anlaşılmıyor. Şu plastik dönüyor. Alttan ışıklar veriyor ve duvara görüntüde gördüğünüz kesilme güzel o disco havasını veriyor arkadaşlar. Şimdi ilk aşama olarak şuradaki bir vidası var. Onu bir açalım. Arkadaşlar şöyle aslında çok basit bir sistemi var. Üzerindeki şu kapak, her şeyi yapan bu. LED'ler sabit. LED'lerde herhangi bir hareket yok. Şu şekilde göstermek istiyorum. İçerisinde şöyle 3 adet LED var. Yeşil, kırmızı ve mavi olmak üzere 3 tane ana rengimiz var. Bir tane de motor. Motor dönüyor. Bu kristal kesme modeli verilmiş. Kesme yapılmış. Plastiğe ışık ledler yansıyor. Hem büyüteç özelliği ve kesme kristalize bir özellik var. Buraya ışık vurduğu ve döndüğü takdirde ışığı bir güzel çevirmiş oluyor. Şimdi biraz daha aşağılara inelim. Biraz daha açalım. Neye, nasıl bir şeymiş görelim. Evet, aynen çok basit. İçerisinde arkadaşlar bir tane adaptör var. Bu adaptör, bu ledler 12 volttur. 12 volt power led'tir bunlar her biri. 12 voltluk tahmin ediyorum 3 ampere yakında bir adaptörü var içerisinde. Şöyle bir adaptör devresi. Adaptör devresinden karta, led kartına elektrik giriyor. Devresini tamamlıyor. Aynı zamanda motora elektriğimiz geliyor. Motora da geliyor. Aynı ledlerden almış. LED'ler sabit olarak yanmakta. Herhangi bir süsleme, ışık yok. Yanıp sönme olayı yok. Sabit olarak yanıyor. Bütün olay motorun bu plastik ledi, plastik kapağı çevirmesidir arkadaşlar. Bununla beraber çok güzel bir disco havası gerçekleşmiş oluyor. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.